Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok geniş volanlı kol çizeceğiz. Gördüğünüz üzere benim kalıbım hazır. Bunları ben videoda gösterdim. İlk beş altı videomda ana beden nasıl çıkartılır, çizilir. Kendi ölçünüzü kullanarak ana bedeni çizeceksiniz. Şimdi ben volanlı kol göstereceğim size. Bütün işaretleri alıyorum. Bu düz boy ipliği. Burası ön. Şimdi ben kol boyumu çok uzun istemiyorum. Tabii siz isteğinize göre yapabilirsiniz. Ben on yedi santim istiyorum. Aynı şekilde on yedi santimi de buradan işaretliyorum. Ve cetvelimle çiziyorum. Gördüğünüz gibi. Tabii bunu kalıp yapacağım için biraz ince milaj kağıdı kullandım. Şimdi şu şekilde bir, iki, üç, dört tane çizdim. Buraya da aynı şekilde yapacağım. Belli aralıklarla dört tane çizdim. Şimdi bunları hep makas işareti keseceğim. Kol, kol modeli uyguluyoruz şu anda. Tabii ben on yedi santimden gördüğünüz gibi kol boyunu on yedi santim olarak ayarladım. Volanlı çok geniş böyle öfe, efil efil esen bir kol olacak şimdi.
Burası düz boy ipliği ama tam orta çizgi. Kolun ortası. Burası da ön. Arka. Önü işaretlememiz gerekiyor çünkü kolu ona göre yapacağız. Tam uca geliyorum, bırakıyorum. Tam uca geliyorum, bırakıyorum. Aynı şekilde hepsini yapacağım bu şekilde. Efil efil şifon elbiselerde ve viskonlarda bu kol çok güzel olacak. Arzu ederseniz berevden kumaşa bu şekilde yerleştirirsiniz. Ama şimdi açacağım için bayağı bir şey olacak. Çok açmak istiyorum. Onun için açabildiğim kadar açtım. Bu tarafı da eşitleyerek kalıbı düzelteceğim şimdi. Kopmasın diye, çünkü çok milaş kağıdıyla yapıyorum. Tabii normal kağıtla daha güzel yapabilirsiniz. Çok narin bir kağıt olduğu için çok dikkat etmem gerekiyor.
Diyeceksiniz kumaşta niye göstermedin? Evet. Ama böyle çizimlerini. Şimdi dört tane buradan ayırdım. dört de buradan. Buraları eşitleyebilirsiniz arzu ederseniz. Daha daha güzel olur. Sayılarını eşitleyin. Şimdi kağıdın kenarına getirdiğim için burayı fazla açamadım. Gördüğünüz gibi. Yani şu eşit sayıyı her yerde kullanabilirsiniz. on on. Gördüğünüz gibi. on on diyelim. Buraları da aynı şekilde. Şimdi buralar kenara geldi. Çok açamadım. Şimdi bunu e, sarıyı kumaş olarak kabul ediyoruz. üç santim kıvırma payıyla on yedi santimden kolumu kesiyorum. Gördüğünüz üzere kağıdım çok ince ve ben devam ediyorum. Burada aynı şekilde üç santimden burası ön. Burayı unutmuyorsunuz. Çünkü onu dikkat etmeniz gerekiyor. Benim kalıplarımdan kendi ölçünüze göre çizerseniz benim çizimlerimi, ilk videolarımı izleyerek hiç provaya gerek kalmaz. Burası da tam orta kısım, omuza gelecek olan yer. Ve bu şekilde kola taktığınızda burası kol altı ve gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bir volanlı kol oluyor. Efil efil. Burası hiç prova gerektirmeden kola dikiliyor. Kolay gelsin arkadaşlar.